Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bakın güneş çıktı bile. Adı kar yağdı, karlarımız eriyor. Ben de dedim. Annem de evde yok şu an arkadaşlar. Kardeşim daha yeni uyuttum ve dama çıktım. Kar aldım. Bakın burada bir sürü bir karımız var. Arkadaşlar burada karlama adamımı gördünüz mü? Hani videoyu eğer izlediyseniz ben meğersem göstertebiliyormuşum. Çok güzel, bakar mısınız? Şu an şu odada ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Kardeşim bizim odada video izlerken mandalina aldım. Yine dama çıkıp hemen kardeşime izleyeceğim. Burada kokalım. Ay mandalina alıp mandalina yedim. Çok yemedim, boğazımız ağrır. İlk öncelikle soframızı alalım. Arkadaşlar sizce karla ne yapılır? Ne yapılır? Bilmiyorum. Aslında burada kardeşim hep yatıyor. Burada yapmasak mı? Hadi gelin burada yapalım. Burada da karanlık oluyor sanki biraz ama neyse. Hadi gelin bizim odada yapalım. Arkadaşlar geldim. Karım burada. Şimdi çekmecemden bazı şeyler alacağım. Boya. Boncuk. Resim. Bakın koydum. Şimdi arkadaşlar <laughs> kollarımı şöyle yapıyorum. Adı sofra açtık. Hadi gelin. Bakalım nasıl olacak. Bir dakika. Halı katlandı. Tamam. Bakar mısınız? Ama erimiş, bakar mısınız? Ne güzel kar oynayacaktık yarın. Arkadaşlar bu arada kar savaşı falan yaptım. Onun videosunu çekemedim. Böyle annemin falan komşulara falan geldi. Benim arkadaşım değildi. O da benim komşum. Öyle bazıları böyle 7-8 yaşında, bazıları küçük 5-6 yaşında. İşte öyle benim kardeşim de geldi. Kardeşim eline şu kadar alıyor bakın. Şöyle alıyor, böyle yapıyor. Atıyor ama acıtmıyor yani. Ama öbür çocuklar 5, 6, 7, 8, 10, 11 falan onlar acıtıyor. Hadi gelin geçelim. İlk öncelikle karım burada. Ama burayı dökmemeye çalışıyorum. Ya da bunu iki kat mı yapsaydık? Evet arkadaşlar, iki kat yaptım. Şimdi malzemelerimi geri bırakabilirim diye ıslanmasın diye.
Evet. Hadi gelin geçelim. Aa arkadaşlar sirke koyup yanardı ama arkadaşlar yani etraf pis kokuyor sirkeyle. Ben bir defa denedim. Videosunu çekiyordum. Kankam geldi. Ha, videosunu çekmemi boş verdim. Hadi hadi buzlarımız eriyor. Dökülüyor. Ne yapabilirim? Benim yapacak bir şeyim yok. Daha büyük bir tepsi mi alayım? Aynen büyük bir tepsi alayım. Arkadaşlar bakın. Şurada da bir şeyim var. Şöyle kalpli tabağım ve böyle bir tane bardakım var. Çok güzel şeyler yapacağım. Şuna kar koyacağım. Bu ondan büyük. Ama karlarımı koyayım. Oo, dümdüz oldu. Evet. Buna süsleyeceğiz. Yere dökmeyelim. Tamamdır. Şimdi ilk öncelikle şöyle ileriye itiyorum siz görün diye. Şunu şekilde çünkü o kaba yapacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ilk öncelikle şuradan kırmızı içine koyalım. Tepsinin içinde yapalım. Eğer arkadaşlar Antalya'da falan oturuyorsunuz ya da İstanbul'da kar yağıyor çünkü <laughs> böyle şeyler yapabilirsiniz. Kar savaşı yaptık arkadaşlar. Annemin kulağına, benim burama. Üstümüz çok kötü oldu. Bakın zaten üstümde değiştirdim. Hop. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ben evde yapay kar yapmıştım. Hatta TikTok hilemde de göstermiştim. İşte onda arkadaşlar çok güzel, aynı böyle bundan yapmıştım. Dondu. Çıkabiliyor. Oh, kırılmıyor. Birbirlerine artık yapışıyorlar. Buz tutuyorlar. Bu nasıl bir şey oldu böyle? Çok soğuk. Tamam. Anca bu kadar çıkıyor arkadaşlar. Ben ne yapabilirim? Şunu kıracağım.
Tamamdır. Kırdık. Kırdığımıza göre bir koyalım. Kırmızı boşa mı gidiyor? Kırmızı diyor. Kötü. <laughs> Hadi gelin arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musun? Bunu bolca bir süsleyelim. Şöyle kıralım. Buraya istediğim kadarını koyacağım. Süsleyeceğim böyle. Ellerim donuyor ama. Ben kar yağmasını çok seviyorum ama kediler köpekler yem falan bulamıyor. Yeterli. Yem derken yemek işte. Yaptık şimdi. Ellerim donuyor. Ellerim. Şimdi burada bir sürü simimiz var. Şurada da var. Bir sürü simimiz var. Şimdi hepsini teker teker katacağım. Oh, bitti bile. Yarısı kaldı. Bu da aynı renk. Şöyle süsleyelim. Değil mi arkadaşlar? Süsleyelim. Gelin birazcık da böyle turuncunun koyu rengine katalım. Biraz pembiş katalım. Renk renk oldu. Biraz beyaz katalım. Aslında beyaz bir işe yaramayacak ama yine de güzel olur. Renklerin içinde. Biraz sarı katalım. Evet, çok güzel. Hop. Biraz da mor katalım. Çok güzel. Şu görüntüyü size göstermek istiyorum. Şuna bak. Güzel. Şurada tam sarıyı dökmüşüm. Keşke etrafa dökseydim. Hadi gelin karıştıralım. Ay, yanlış koymuşum.
Çok güzel simli simli. Çok güzel oldu. Birazcık da boya katmayı ne aklıma bir şekil geldi. Bakın şimdi. Elim bütün sim falan oldu. Mavi boyadan elime süreceğim. Kabli tabağımı dibinin her tarafına yayıyorum. Yaydım. Biraz bol olsun değil mi? Bol olursa daha güzel olur. Bollu bollu. Evet. Olmazsa olmazı boncuk. Daha bir videodan kalan şeylerim var. Oynamadım ben. Bakar mısınız şeyler? Kürdanlar. Şöyle bolca bir de boncuk. Yine olmazsa olmazı. Ya boncuklarımı döktüm. Şöyle elimi yıkayacağım. Ne yapayım arkadaşlar? Yıkayacak tek yer bura. Yani banyo falan var ya. Şimdi oraya gidemem. Videoyu durdur şunu yıka. Boncuklarımı geri koyuyorum. Tamam. Hepsini koymadım tabii. Şu boş olan moru koyalım birazını. Dibinde kalmış. Biraz. Değil. Aslında şöyle biraz koyu renkten siyah katmadım arkadaşlar bu arada şeye. Biraz katalım. Siyah beyaz çok hoş olur. Tamamdır. Şimdi de kar, beyaz kar. Bakalım nasıl olacak. Oh. Hadi gelin. Şu simleri şuraya koyalım. Bu arada etraf dağıldı. Annem beni görünce ne yapacak acaba eve gelince. Tamamdır. Bir. İki, üç. Wow! Arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Hatta birazcık daha siyah. Siz bakalım, size daha hoşgörü olsun. Arkadaşlar bayıldım tek kelimeyle. Çok güzel.
Şimdi size göstereceğim. Allah'ım, boncuklar var. Her şey var. Çok hoşum, ben bakmadan. Heh. Bir ayarladım. Bakın şuna, siyah simli boncuklu mavi şeyle. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları çöpe atacağım tabii. Çünkü bunu saklayacak halim yok. Çöpe atacağım derken dışarıya. Karlı olan bölgeler. Artık bakar mısınız? Taş gibi oldu, zor zor kırıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel. Aklıma bir fikir daha geldi. Şimdi şunu beyaz karla temizleyelim. Ya da şöyle. Bence arkadaşlar bu kadar yeter. Videomuz uzamasın yine. Zaten 13 dakika kadar çekiyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuza like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.